Geçenlerde bir yazar bayan çıktı ortaya.
Evet.
Neydi ismi?
Bu Mine Kırıkkanat.
Minik minik.
Mine Kırıkkanat. Sevimli bir tip aslında. <laughs> Biraz ama çılgın yani gördüğüm
Evet.
Evet, evet.
kadarıyla. <laughs> Bayağı çılgın.
Geçtiğimiz hafta.
Ama hoş bir insan yani, böyle zeki olduğu anlaşılıyor yüzünden. Evrimle ilgili hiçbir konu söylemiyor. Ne diyor? İki tane konuya aklına kafası takmış.
Bu Politiken gazetesinde bir Adnan Bey'in bu Yaratılış Atlası hakkında bir yorum vardı.
Hı hı.
Haber. Daha doğrusu bir tane değil, 3 defa yayınlanmış haberler var. Her defasında da Atlas'ın içeriği anlatılıyor. Yaptığı etkiye özellikle anlatılıyor, açıklanıyor. Ve her defasında mesela örnekleri de ben size okuyayım isterseniz.
Hı hı. Evet.
Bu yaz çarpıcı kitap Fransa ve Amerika'daki üniversitelere, araştırmacılara, politikacılara ve bilim müzelerine çok sayıda gönderilmişti. Aynı zamanda kitap Danimarka'da eğitim kurumlarına gönderildi. Adnan Oktar'ın tezleri görünüşe bakılırsa Arap dünyasının oldukça yaygın seviliyor diyor bir tanesinde. Diğer haberinde Harun Yahya kendisinin de söylediği gibi çok açık biçimde artık Avrupa'yı fethetmek üzere olan kampanyasından çok iyi sonuç almış durumda diye haber veriyor. Bir sonrasındakinde ise yine Yaratılışçılığın Geniş Dünyası başlıklı haberde geniş bir şekilde Atlas'ın içeriğine yer verilmiş.
Evet.
Hayır canım, tabii ki adam rahatsız oluyor. Yani Fransızlar masonluğun kalesi orası.
Evet.
Amerikan masonluğu, Fransız masonluğu ve İngiliz masonluğu. Bizim masonlardan pek bir şey çıkmaz. Onlar ne derse, Amerika ne derse buradakiler onu yaparlar. Fransız masonluğu ne derse onu yaparlar. Yani kendilerinden öyle bir çıkışları yoktur. El pençe divan dururlar onların karşılarında. Mason locaları tabii olaya el attı ama yapacak hiçbir şey yoktu. Özellikle Türkiye için yapacak bir şey yoktu. Fransa'da yapacak hiçbir şey yoktu. Amerika'da yapacak hiçbir şey yoktu. Kitaplar çoktan dağılmıştı. Adam tabii ki ağzından köpükler saçarak bir yazı yazdı. Ben o gazete mi dergi mi bizi övdü demedik ki.
Evet.
Yani ama arada adam bunları diyor. Bunları söyledi diyoruz. Yani tabii ki canı yanmış adam <laughs> ciyak ciyak bağırıyor. Ne diyor? Mesela Adnan Oktar'ın tezleri görünüşe bakılırsa Arap dünyasında oldukça yaygın ve seviliyor. Doğru bu ifade. O ne diyor? Ben dinlemedim onu.
İşte aslında beğenmediklerini ama yalnızca haberi yaptıklarına dair
Tam
Tabii ki beğenmez.
haber veriyor.
Beğenir. Beğense zaten onlar namaz kılar, yanımızda olur, dost olur.
Biz de onu ifade ettik.
Tabii ki zaten onun güzelliği orada. Sana karşıt olan insan gücünü mecburen ikrar ediyor.
Evet.
Yani hani derler ya, yiğidi efendim ne diyeyim gezmeye götür ama hakkını ver derler. <laughs> Değil mi? <laughs> İnşallah mesela Fransa'ya gezmeye götürürsün, orada da ona kebap ısmarlarsın falan. Öyle diyelim.
Bu sözü bir kere geçerli değil. Başka ne diyordu? Evet. Mesela bu yaz çarpıcı kitap Fransa ve Amerika'daki üniversitelere, araştırmacılara, politikacılara ve bilim müzelerine çok sayıda gönderilmişti. Doğru. Tamam, güzel. Adam ağlıyor olabilir. Bana ne ondan ya, ama haber böyle doğru.
Evet.
Aynı zamanda kitap Danimarka'da eğitim kurumlarına gönderildi. Bu da doğru.
Evet.
Biz demiyoruz ki adamlar hepsi imana geldi, secdeye kapandı demiyoruz ama dediklerini diyoruz.
Evet.
Mine Hanım değil mi?
Mine.
Mine Karakanat.
Mine hanımefendi, evet. Ne bir şey daha söylüyordu.
Saygılarımızı sunuyoruz.
Herkesi hiza ediyor. Yok kravat, çocukların kravatları şöyle olacakmış, böyle olacakmış.